Radyoterapi cihazı dediğimiz ya da LINAC olarak bilinen cihazımız, e, kurulum çalışmaları devam etmektedir cihazımızın. Cihazımızı sadece kurmakla kalmayıp e, en üst düzey e, nitelikleri kazandırmak için de gerekli çalışmalarımız tamamlanmış e, durumda.
Upgrade, upgrade.
Upgrade dediğimiz işlemin e, yapılma çalışmaları da devam etmektedir. Upgrade dediğimiz işlem yapıldıktan sonra cihazımız e, birçok kanser hastasının tedavisinde başarıyla kullanılabilir hale gelecektir. E, cihazların kazandırılmasında, e, merkezin kurulmasında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Lan basbayağı büyük bir şeymiş. Sistemi.
Abi devam ediyor. Buna bir de şey ekleyecekler şöyle baştan.
Evet.
Şuranın şeyi var. Bunu bak şu şeyle götürecekler. Şuradan şey.
Bizim çocuklar güzel çıktı. Bizim çok güzel bir cihaz çıktı. Şey mi? Biyomedikal mühendisi mi?
Evet. Şimdi bu upgrade edildikten sonra abi kan, sadece kanser olan bölgeye, onun dışındaki nokta atış, onun dışındaki alana e, radyasyon gitmeyecek, zarar vermeyecek.
Nokta. Zarar vermiyor.
Ee, oluşturuluyor. Eczacı olacak iki tane. Bir de robotik ilaç hazırlama olacak.
Robotik yapı.
Robotik ilaç, ilaçları elle hazırlamayacağız.
Evet, en iyisi o.
Robotla hazırlanacak. Hem doz, doz ayarı sağlanacak hem de israf edilmeyecek.
Miligram hem mandoz. Evet, tabii.
Bütün bu alan kemoterapi alanı burada hazırlanacak.
bir, iki, üç, altı. Tabii.
Hocamdan birlikte bir
Şimdi abi.
Burada biliyorsunuz Onkoloji Tanı ve Tedavi e, Merkezi'nin e, binası e, en kısa zamanda bitirmeye çalışıyoruz. E, bu konuda biraz e, geciktiğimizin farkındayız. Ancak bu deprem nedeniyle elimizde olmayan nedenlerle e, bu taşıma işlemi P E T C T ve lineer cihazının e, buraya taşıyacak e, elemanların e, geç gelmesinden dolayı biraz geciktik. İnşallah e, şu anda tadilatı yapılıyor, e, montajı yapılıyor. E, önümüzdeki günlerde e, en kısa zamanda bitirirler ve önümüzdeki günlerde de e, açılışını yaparız.
Bilindiği gibi Şubat iki bin yirmi iki yılında temeli atılan Onkoloji Tanı ve Tedavi Merkezimizin geçici kabulü yapılmış durumda. E, tıbbi cihazların taşınması ve kurulum işlemleri devam etmektedir. bin dört yüz elli metrekare e, oturma alanı, dört bin altı yüz altmış metrekare kullanım alanı olan merkezimizde on iki poliklinik odamız mevcuttur. Hematoloji ve onkoloji polikliniklerimiz ve kemoterapi birimimiz bu alanda hizmet verecektir. Bunun dışında e, nükleer tıp e, işlemleri ve sintigrafi işlemimiz yine bu binamızda hizmet verecektir. Ayrıca bölgemizde başka hastanelerde bulunmayan P E T C T cihazımızın kurulum çalışmaları devam etmektedir. P E T C T cihazımız ve yine kurulum çalışmaları devam etmekte olan radyoterapi cihazımız, e, LINAC cihazımızın kurulum çalışmaları da devam etmektedir. En kısa sürede kurulum işlemleri tamamlandıktan sonra e, merkezimizin açılışını da inşallah gerçekleştireceğiz. E, merkezimiz sadece Çorum ilimize değil, e, Amasya, Yozgat, Tokat, Çankırı gibi e, şehrimizin etrafındaki illere de hizmet verecektir. Şu anda günlük yaklaşık yüz yirmi hastaya onkoloji polikliniğinde, yüz hastaya da hematoloji polikliniğinde hizmet vermekteyiz. E, altmış hastaya da günlük kemoterapi uygulanmaktadır. Her gün ortalama kırk hastaya da sintigrafi çekilme işlemi yapılmaktadır hastanemizde. Merkezimizin açılmasıyla e, hasta sayılarımızın da doğal olarak etraf illerden gelen hasta sayılarıyla birlikte artması beklenmektedir. Bunun yanında büyük şehirlere özellikle e, P E T C T için giden veya radyoterapi giden has-, için giden hastalarımızın da gitmeyeceği düşünüldüğünde, e, şehrimiz için son derece kıymetli bir, e, merkez haline gelecektir.